Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber squishy yapıyoruz. İlk önce böyle bir tane hani normal kaplarda arkadaşlar olan e, peçeteden alıyoruz. Birkaç tane arkadaşlar şöyle büyük olanlardan. Ve küçük küçük arkadaşlar yırtacağız şimdi. Ben yırttıktan sonra hemen görüşeceğiz. O zaman hep beraber arkadaşlar. Ben yırtarken arkadaşlar siz de abone olup beğenip abone olmayı unutmayın. Şu an arkadaşlar hazır. Bayağı bir arkadaşlar böyle paramparça ettim. Sonra arkadaşlar hemen arkadaşlar bunları bol bol köpükleyeceğiz. Şimdi sabunlayacağız arkadaşlar. Sonra güzelce yoğurduktan sonra arkadaşlar hemen arkadaşlar zaten işlem bitecek. Sonra bunu açacağız o zaman arkadaşlar. Şimdi bunları güzelce köpüklemeye gidiyoruz. Arkadaşlar güzelce sabunladım. Bir dakika ben şöyle göstereceğim. Bayağı bir sabunlu arkadaşlar. Elime falan istemiyorum fazla. Sonra neyse arkadaşlar hemen şu peçetemiz arkadaşlar. Elime turları. Hemen arkadaşlar bu peçetemizi güzel bir şekilde açacağım. Açtım. Açtıktan sonra arkadaşlar hemen içine yerleştireceğim. Tamam, oh yeah, tamam. <laughs> Tamam arkadaşlar bu da hazırlandı. Oh yeah. Bunu bir tane varmış, o yapıyor. Tekrardan şöyle arkadaşlar güzel güzel parçaladım. Ellerime bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle küçük küçük arkadaşlar yan taraflarından. Arkadaşlar ben az yapabildim. Birkaç tane daha aslında getirmeyi unutmuşum. Hemen güzel bir şekilde kıvırdıktan sonra arkadaşlar hemen arkasını bantlıyorum. Dın dın dın. Acayip yumuşak bu arada. Şimdi arkadaşlar bunu arkadaşlar şöyle hazır. Arkasına arkadaşlar şu şekilde bantladım. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar tamam, bunlar tamamlandı. Acayip yumuşak. Şimdi arkadaşlar bunları arkadaşlar güzel güzel arkadaşlar resimler çizebilirsiniz siz. Ama ben çizmiyorum. Şöyle bir bakar mısınız? Yok. Acayip yumuşak arkadaşlar. Kendime şarkı sesleri geliyor. Öte tarafta arkadaşlar bazı evlerde arkadaşlar şeyler şarkılar falan çalıyor. Çok arkadaşlar eğlenceli ya. Eğer arkadaşlar böyle etkinliklerin arkadaşlar devamı gelmesini istiyorsanız beğenip arkadaşlar abone olun kesinlikle. Arada yani beğenip abone olmadıysanız hemen abone olacaksınız. Bakar mısınız şurada? Arkadaşlar isteyen kişi arkadaşlar ön tarafını her tarafını da bantlayabilir. Sırf yırtılmaması için. Ama istemeyen kişi de böyle şey yapabilir. Acayip bir şekilde arkadaşlar şöyle yumuşak. Bakar mısınız şunun bir haline?
Herhalde düğün falan var. Hemen arkadaşlar ıslak mendille bir kat arkadaşlar şöyle üst kısmını şöyle. Islak mendille arkadaşlar güzelce şey yaptıktan sonra burada ıslak mendilini al. Bayağı bir ıslattıktan ıslattıktan sonra arkadaşlar kenarlarını daha iyi güzel oluyor. Bakar mısınız? O zaman arkadaşlar beğenip abone olun. Kesinlikle görüşürüz.